Direkt Sen girince, canlı yayına ben çıplakken girdin ya. O, o yüzden oluyor bunların hepsi. Onu sana söyleyeyim Oğlum, de. Onu maksimum 10 kişi falan görmüştür. Yani yayın açıldığı saniye telefondan evet, basması evet. lazım. Çok hızlı Sen... kaçtım. Prezervatifçiyi Arda Eskobar abone etmiş. İçinde gezdiren, diren iyi biri değil. Anlos abi. Vakşatat. Muhammed. <laughs> Muhabbet kim ya? Peki. Tamam. Ezzerol. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bağışım okumadı kırıldım şimdi. Serhat bir dur ya. İyi bayramlar canım abim. İlk abone olduğum Diren abi. ikinci sensin. İkinci bensem. Bana niye söylüyorsun bunu? Eyvallah hocam. Bana ilk aşkım Eyvallah. demen lazım. olun sen. Bekaretim senden bozdum. Musun? İlk sana abone oldum. İlk parayı sana verdim. <laughs> Eyvallah Değer gösterdim falan demen lazım. Ama Diren'e abone olmuşsun bugün. Ama o... yine de işte değil mi? Çok yine öyle. de seviyorum ama bu kanaldan siktirip gidebilirsin. Diren izle bundan sonra Serhat. Teşekkür Hayda. ederim. Haydaa. Gel kardeşim. De. Kapım var ya sonlarına kadar açık. Sonlarına kadar. Sonlar yani o derece. Kapılarımın hepsi açık ya. Chat yavaş dur. <laughs> Yeni sponsor <Pasaraylı olsun. gülüyor> Sakin. dedik Carleone hoş geldin sonunda normal bir nick. Allah razı olsun 100 bit <laughs> selamlar iyi yayınlar seviyorsunuz attınız Headshot olsun eyvallah ah ah beyler ah tam müziğimizi açtık ay bir fena oldum ya neyse şey yapalım bir haller geldi sana bir iki video gelmiş belki montajı bakalım Arda <laughs> Güzel bence logo mogo yapmışsın çocuğa. Clip'ler için Breakdown, Eren, Batuhan, Mr. Reese, Umut, Software, Kravatlı Mami, Emre'ye selamlar, teşekkürler diyor. Teşekkür. İnşaat, inşaat, inşaat nokta. Vuralım onu. Öldü. Evet. Çok güzel. Mini bakmadık. Ben kal ben öyle kanka. Bekleyeceğim. Kal öyle. <laughs> yapıştırıyorum. Kur, too many thoughts in my mind i can't sleep at night so i just keep writing i don't need no help i don't need opinions so don't worry back we'll be the choco on my memory choco smoke you by keys it's my time then i just been living online my city don't show me no loving that's fine for local radio stations i got more plays than all of these rappers combined i'm going i'm going again i've been going in i'm fed up with so many things i gotta just let it all out i'm talking about the shit they've been talking about telling me i should do this me, I should do that. Telling me, telling me things about rap, talking the truth, and that step in my back. They will knock me off track. No, no, too many things have been built and been hard to deal with. I just been drinking. Remember my moves in the past. I just been drinking. Remember my moves in the past. I'm wondering what I thinking. Lately, I'm living in fear. Wondering what if the end is so near?

ve piçlik var yalnız gülmüş benim taklidimi yap bak bunlar böyle azdı azdı boşlar yani bak bak <gülüyor> <gülüyor> ulan baba ağın gibi olmuş vallahi çık hor hor baba ağın kelleleri vardı 10 tane Yo ya bak babaannemin kedisi vardı 10 tane. Kediler böyle biraz şımarır mı ben okuyayım. Kedi hayvan yani sonuçta yavrular falan. Biraz böyle şımardıklarında sevgi isteklerinde <laughs> babaannem şey derdi. Azdı bunlar azdı. Şimdi bana babaanne muamelesi yapma. Yaşım sizden büyük diye bir. Bizim dönemimizde 90'lı ve 90 <laughs> 92'lilerde insanlar saygılıydı. Böyle Evet, yavşak abi, saygı yavşak, saygı yavşak <laughs> taklit yapmazlardı, bak yüzündeki yavşaklığı yakaladı. Ben bak. bir şey diyeceğim, belki gerçekten yavşak, yavşak bak, olabilir. Evet, harbiden yani. yavşak. Yavşak, ya. yavşak bir adam, ben açık açık söyleyeyim size. Harbi abi, yavşak bir adam. Ya. Gülüşünden belli, <laughs> yavşak bir adam var bence. Bak. Baksanıza şuna. Bak şu gülüş... Bak bak, açmış ağzını hemen. Ayıp. Dişleri göstermiş yani. Böyle olmaması lazım, bak. Tamam, bizim şöyle bir selamımız var. Ama bununla dalga geçilmemesi lazım. Bak.

story I'm writing, producing, I mix it, I master, I'm building my craft, and I'm not looking back. I've been going, doing things I want. to do uh, oh. away. Oh. It. Oh. Oh. Whoa, Look how I go. Gonna be a dentist, I still got the flow. Never gonna lose, cause I'm still doing both. Never gonna lose, cause I've been on the road. Come to your state and I'm killing a show. Know that I'm young and I still gotta grow. Know that I'm working the most. Know I'm never gonna choke and I'm looking back down on the people below. I've been keeping real, I've been